Evet arkadaşlar, İsviçre'ye geldiğinizde sıkıntı yaşayabileceğiniz trafik kuralları var. Bunları konuşacağız. Bunun için de arabada konuşmayı istedim. Hazırsanız başlayalım. Beni tanımayanlar için ben Soner, İsviçre'de iş yapma kanalındasınız. Burada İsviçre'de nasıl ticaret yapabiliriz onları konuşuyoruz ve şu an yaz yaklaşıyor. İsviçre'ye gezmeye gelenler olur. Onlara faydalı bir içerik olsun diye bu içeriği çekiyorum. Şimdi arkadaşlar, İsviçre birinci olarak kurallar ülkesi. Bunu unutmamak lazım. Eğer arabanızla geliyorsanız ya da arabayla kiralıyorsanız burada dikkat etmeniz gereken çeşitli kurallar var. Birinci kural arkadaşlar, e, burada çok polis kontrolü gördüm mü? Çok görmedim. Hani ama e, sınır kapılarından, işte Almanya'dan, Fransa'dan ya da Avustralya'dan, hangi İtalya'dan gelip giderkeniz e, eğer plakanız yabancıysa kesin sizi kontrol edeceklerdir. İsviçre plakalıysanız da yüzde elli kontrol edeceklerdir. E, diğer ülkelerden buraya getirmemeniz gereken şeyler var. İşte ettir, süttür. Onlarda belli limitler var. Bunları ben söyleyip de çok çoğaltmak istemiyorum. E, ikincisi, yaya geçitlerinde arkadaşlar eğer trafik ışığı yoksa her zaman yaya yol vermeniz gerekiyor. Bu ikinci önemli kural. Üçüncü önemli kuralınız da şu. E, yolda gidiyorsunuz. Genelde İsviçre'de dağ yolları, işte turistik yollar çift şeritli olacaktır. Yani sizin gidişiniz ve geliş olan, yani tek gidiş tek geliş diyeyim daha doğru söyleyecek olursak. E, bu yolda sağdaki bisikletliye her zaman yol vermeniz gerekiyor. Yol vermek şu. Yani onun bir metre yanından gidin ki o düşmesi falan durumunda onu ezmeyin. Yani üçüncüsü de bu. Bisiklete de her zaman öncelikli. O da bir taşıt. Onu ezmemeniz, geçmemeniz gerekiyor. Dördüncü kural arkadaşlar şu. E, korna çalmayın. Hani Türkiye'de olan arkadaşlar korna çalmayı seviyordur belki. İsviçre'de korna çalmak çok yok. Özellikle yabancıysanız daha çok yadırganabilirsiniz. Ha, korna çalarsanız ne olur? Buradaki huzuru bozmuş olursunuz. Hani İsviçre çok güvenli, çok huzurlu şeyini atlatmış olursunuz. Beşincisi arkadaşlar, e, trafikte giderken hız kurallarına uyun. Çünkü hız kuralı eğer orada elli yazıyorsa ellidir. altmış yazıyorsa altmıştır, seksen yazıyorsa seksendir, yüz yazıyorsa yüzdür. E, otobanda hız kuralı yüz yirmi. E, radarlar çok var. E, Lozan, Bern, Zürih, her yer radar. Bu radarlara dikkat etmeniz sizin iyiliğinize geçecektir. Ve burada şöyle bir e, problem var. E, trafik cezası sabit değil. Hani katsayılı diye düşünün. ellideki e, yani elli kilometre ile gittiğiniz bir şehir içi yolda orada ceza yediğinizdeki, işte atıyorum altmışta gittiğinizde ceza yediğinizde elli lira ya da işte yüz lira ceza yiyorsanız, oradan yüz kilometreye geçiyorsanız, yani yüz ellilik orada yüze geçiyorsanız büyük olasılıkla ehliyetinizi alabilirler ve cezanız da bin iki bin frank olabilir. Yani e, hız baremini ne kadar aşıyorsanız yüzdelik olarak o kadar çok ceza yiyorsunuz ve ona göre yaptırımı var. E, Beşinci ya da altıncı, şu an kaçıncı oldu bilmiyorum. otuz kilometrelik yollarda bizim Türkiye'deki gelenlerin özellikle sıkıntı yaşayacağı bir şey. otuz kilometrelik yollarda arkadaşlar, yani siz ana yoldan geliyor olsanız bile otuz kilometrelik yolda yol hakkı sağdan gelenin, yani aradan çıkanın. Bu İsviçre'de bizim en çok zorlandığımız şey belki. Altıncısı, kavşaklarda arkadaşlar eğer trafik ışığı yoksa soldan gelen yoksa geçmeniz gerekiyor. Yani bu şu demek, ışık yok, kavşaktan bir araba geliyor, siz onu bekleyeceksiniz, sol tarafınıza bakacaksınız. Araba gelmiyorsa siz geçeceksiniz. Yani e, burada hızlı akan bir trafik var. E, trafiği yormamanız gerekiyor. Eğer siz sağdasınız, araba geliyor, bekleyeceksiniz mecbur. E, genel olarak burada insanlar korna çalmazlar. Hani yabancı plaka olduğunuz zaten belli. O yüzden sakin gidebilirsiniz. E, radarlara dikkat edin. E, dediğim gibi her yerde radar var. Şehir içinde özellikle daha çok var. E, yirmilik yollar var, otuzluk yollar var. Bu sekizincisi olsun. yirmilik yolda arkadaşlar yaya istediği gibi yolun içinde yürüyebilir. Hani şehrin merkezi diye düşünün ya da sokağın merkezi diye düşünün. Orada daha hassas olmalısınız. Bir sonraki kuralımız arkadaşlar şu. İsviçre'de park yerleri paralı. Kafanıza göre birinin evinin önüne ya da işte bir turistik yerde park edemezsiniz. Ee, özellikle şunu hatırlatayım. Turistik yerlerde daha çok polis kontrolü olacaktır. Kafanıza göre bir yere park ettiğinizde e, polisten ceza yiyebilirsiniz. Eğer park yeri yazan bir yere yanlış park ettiyseniz ya da vignetinizi şunu koydunuz ya da işte iyi koymadınız filan, onda kırk yiyebilirsiniz. Ama kafanıza göre bir yere park ettiniz ve orada hiç park yeri yazmıyorsa orada yüz liradan başlayan cezalar yiyebilirsiniz. yüz yirmi, yüz elli. Eğer özel bir yere park ettiyseniz orada adam para çek, e, bir çekici çağırıp arabanızı çektirebilir mi bilmiyorum. Onunla ilgili bir şey yaşamadım. Fakat polisi çağırıp sizi kendi mülkünden çıkartabilir. Bu da e, diliniz çok yeterli midir değil midir bilmiyorum. Çok o riske girmeyin. E, turistik yerlerde otopark parası daha pahalı. E, ondan ziyade şehrin giriş çıkışlarında ya da şehrin biraz daha kenarında olan yerlerde otopark parası daha ucuz. Ama vaktiniz sınırlıysa bir beş on frank verin otoparkı e, kullanmış olun. Arkadaşlar özetleyecek olursak İsviçre kurallar ülkesi ve ceza yemenizi ben istemem. Yani öyle kötü bir anıyla donmayın. E, neresi olur? Kiraladığınız arabanın adresine ceza gelir ve size o ceza gelmiş olur. Kendi arabanızla ulaşıyorsanız zaten plakanız zaten direkt sizindir. Eğer siz İsviçre'ye geldiniz, geziyorsunuz ve kendi arabanız değil arkadaşın arabasıysa o da olmuş olur. Özetleyecek olarak arkadaşlar kurallara uyun. Ee, orada yazan şeylere uymanız gerekir diye diyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.